Kafir öleceği vakit azap melekleri gelirler. Bu kafirin yüzüne önünden arkasından vurup morartırlar. Sonra eklem yerleri çözülür. O kadar acı çeker ki ağzını açıp çığlık dahi atamaz. Bin kılıç darbesinden daha şiddetli bir acı çeker. Ardından Azrail aleyhisselam gelir. Ebşir ya aduvallah bisahatillah. Allah'ın azabıyla müjdelen ey kafir kul der. Bu kafir insan dünyadayken hiç gülmemiş gibi olur. Çektiği acının, sızının, kahrından dolayı ömrü boyunca hiç gülmemiş gibi olur. Şiddetli bir şekilde ruhunu kabzeder. Yanındaki azap meleklerine teslim eder. Azap melekleri onu birinci semaya doğru çıkarırlar. Birinci semaya yaklaştıklarında birinci semadaki melekler, bu pis kokulu ruh da kimin ruhudur? Onun yeri burası değil, onu uzaklaştırın derler. Azap melekleri o ruha, senin yerinin burası olmadığını biliyorduk. Sana ızdırap olsun diye seni buraya getirdik. Senin yerin, yerin yedi kat altı olan siccindir derler.